Hepinize merhaba arkadaşlar.
Berkan iki tane
Dünya küreniz varsa ama böyle bir dünya küreniz varsa Arjantin ve Türkiye'yi bulmak istiyorsanız şunları yapın. Böyle bir işaret var mı? Varsa oraya gelin. Ve bakın burada Arjantin yazıyor. Ondan sonra buradan geliyorsunuz.
Progamer.
Böyle gidiyorsunuz.
Ben eskiden hep herkese sen şerefsizsin, sen puşsun, sen sen şöylesin derdim.
Böyle
Hep kötü oldu.
gidiyorsunuz.
Bir tane bizim belediyeci var mesela. Abi adam bir yıl uğraşıyor. Zeytin'de belediyesini yıldırmış adam. Kimse de oturup çay içmek istiyor.
Geliyorsunuz.
Bir oyun oynamak istiyor.
Geliyorsunuz.
Bak şimdi bir haftadır ben Akça'da kahveye gidiyorum.
Bakın görüyorsunuz değil mi?
Yok. Kağıt oynuyoruz, bu da yanaşıyor.
Burada Türkiye var.
Kimse oynamıyor arkadaşlar diyorum. Ya bu adam değişmez.
Bakın tam parmağımın üstünde görüyorsunuz.
Bu adam dedim bir hep o. Reise de kavga çıkarıyor, reise de kavga çıkarıyor.
Yani böyle bir dünya küreniz varsa benim uyguladığım şeyleri uygulayıp hemen bulabilirsiniz.
Ayşe Reis arkadaş ben reisi reisi ya. Sıkıldım arkadaş. Selam veriyor. Kavga şey yapıyor, tartışıyor. Selam vermiyor.
Bay bay.